Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıfırdan Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugün inşallah, eskiden bura bizim bahçeydi. Burayı temizlemeye çalışacağız. Motorlu zarı çalıştırabilirsem onunla temizleyeceğim de büyük ihtimal çalışmayacak. Eşimin elinde testere var. Testereyle akşama kadar uğraşacağız. Sağa solu toparlayacağız. Günlük vlog tarzında çekeceğim bunu. Ara ara kesitler şeklinde paylaşacağım ne yaptığımızı, günlük neler yapıyoruz onları tek tek paylaşacağım. Şurada geçen gün ağacı devirdim ama onu daha kesemedik. Motorlu zarı çalıştıramıyorum arkadaşlar ya. Bir kere çalıştırıyorum, işimi görüyorum, ondan sonra istop ediyor, bir daha da çalıştıramıyorum. O şekilde yani. Annem şu ahırdaki tüm odunları kesmiş, hazırlamış. Allah razı olsun ondan da. Gidecek 3-5 gün ama bayağı işimizi gördü. Çok teşekkür ettik ona da. Şu elmaları kesmeyeceğiz hayat. Bunlar şey değil mi? Elma mı hayat?
Elma.
Bu elmaymış. Şu da elma.
Şu iki kalacak.
Burayı bahçe yapma niyetimiz var. Hani yaza hazırlayacağız. Şimdiden keselim ki ona göre ileride bakacağız. Dediğim gibi arkadaşlar günlük vlog tarzında olacak bu. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, biraz hızarla kestim ama hızar gene bozuldu. Onun için çalıştıramadım şu an. Bayağı bir açtım ama şurayı. Şurayı da açacağım. Yani akşama kadar burayı temizleyeceğiz inşallah da. Eşim de testereyle temizliyor hala. Bayağı güzel olacak burası. Eski haline dönecek. Şu kestiklerimizi de şuraya yiyoruz. Yani bayağı da bir, yani yine odun çıkıyor arkadaşlar. Aziz Allah.
Ya normalde hızar çalışıyor ama yani zinciri çıktı. Onu da taktım, şu an çalıştıramıyorum. Çalıştıracağım. En son halinde sizlere tekrardan paylaşacağım arkadaşlar. Şunları da şuraya taşıyoruz ki orada kalsın, kurusunlar. Yani dediğim gibi bayağı bir odun çıkıyor. Şunu kesmeyeceğim. Şunu da kesmeyeceğim. Şu büyük erik var arada, onu keseceğim. Şunlar falan hep bunlar elmayla elma olması lazım. Ha, burayı tertemiz yapacağım. Şunu da alacağım. Bunu da kesip temizleyeceğim. Bakalım arkadaşlar. En son halini yine atacağım. Evin etrafını da temizledik. Onları da çekip atacağım inşallah. Bu şekilde yani arkadaşlar. Biz biraz daha temizlemeye devam edelim. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar beklediğimden daha fazla odun çıktı. Şöyle göstereyim. Hem de bayağı çıkıyor yani. Bayağı varmış. Şurayı açtık. Teli çektim, burayı temizleyeceğim. Şuradan da daha şurayı da keseceğiz biraz. Orayı da açacağım. Orada ayva var. Ayvayı kesmeyeceğim. Duracak. Şunlar elma. Şu da elma. Şunu da kestim arkadaşlar. Ya dedim ya bayağı bir odun çıkıyor. Bu benim için daha iyi. En azından durur. Kışın burada dursunlar da. Yani ekstradan odun yani. Sonuç olarak bu yaz kesmesem, kullanmazsam bir dahaki kışın kullanırım diye düşünüyorum. Her yeri temizledim. Açıldı burası. Şimdilik böyle. Şimdi biraz mola vereceğiz. Bir çay yaptım. Eşim poğaça yapmış. Onu da gösterebilirsem göstereceğim arkadaşlar. Durum bu şekilde. Artık hızarla işim kalmadı. Hızarla bir durum da kalmadı. Bayağı odun çıktı ya. Gerçekten ben de sevindim yani. Bereketli topraklarımızdan gördüğünüz gibi. Daha da var yani. Şuraları topladığımız zaman bayağı bir oluyor. Yani yeterli bizim için. Allah şükürler olsun. Böyle arkadaşlar. Çekimlere devam edeceğim. Şu da komşunun tavuğu. Şunu almayacağım ya. Duracak, bayağı odun oldu yani. Yeterli. Bir de şu kaymakamlıktan kömür alacağım zaman bayağı bizim için bir yeter olacak yani. Onun için şimdilik onu da almayacağım. Dursun. Belki bahara doğru keserim onu. Yine ahırın içine atarım. Ama burası bayağı açıldı ya. Şu kapının önünü falan da açtık. Temizledik bayağı arkadaşlar. Uğraşıyoruz işte.
Bu arada eşim pazartesi günü işe başlayacak. Ben de büyük bir ihtimalle pazartesi günü işe başlayacağım. İlçede iş de bulduk arkadaşlar. Hem burada bir şeyler yapacağız, hem de işimize gücümüze gidip geleceğiz. Biraz da para kazanmamız lazım ki hayallerimizi gerçekleştirelim inşallah. Biraz bir şeyler atıştıralım arkadaşlar. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, öğle yemeğimiz bu.
Çok da güzel gayet iyi.
Evet anne, yorumlarınızı alayım.
Çok da güzel.
Çok mu güzel?
Hı hı.
Köy hayatı çok güzel değil mi? Keşke gitmesen.
Aynen öyle.
Vallahi de.
Emekli Mustafa'm var.
<laughs> Mustafa nerede? Mustafa'nın diğer oğlum mu? He? Beni mi çok seviyorsun, onu mu çok seviyorsun?
Hepiniz aynısınız bana. Hepiniz.
Tamam, Allah razı olsun. <laughs> Eşim şunu yapmış. Bu hazır mı?
Ey, benim
Hazır şeyden neydi onun ismi?
Milföy hamuru.
Ne?
Milföy hamuru.
Milföy hamurundan yapılıyormuş bu. İçinde bizim Tokat özel çökelik var ama. Öyle kaşar peyniri falan yok arkadaşlar. En azından o doğal yani.
Aynen.
Şu lahana sarması, o da doğal.
O da doğal. O da bahçeden. Şeker alayım sana.
Bu şekerimiz doğal değil, küp şekeri.
<laughs>
Çayımız var, ekmeğimiz var, köy ekmeğimiz.
Hadi ye.
Salatamız var.
Tamam, ye, ye, ye.
Yoğurtumuz var. Onu da annem yaptı. Çayımız var. Allah şükürler olsun, her şeyimiz var arkadaşlar.
Bana
Bize afiyet olsun.
Aynen.
Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar. Son hali bu. Allah'a şükür bitti. Mutlu son. <laughs> Güzel oldu değil mi hayatım? Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Bayağı bir temizledik yani ya. Videonun ilk başında görürseniz sonraki halinden de anlayacaksınız. Valla benim tahmin ettiğimden çok odun çıktı.
Daha arkası var.
Aynen öyle. Daha çok arkası var hatta. Sen beni çek hayatım biraz. Neredesin? Biraz kameralara kendimi de göstereyim. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Gel bakayım. Normalde ben bu kadar beklemiyordum ama yani bayağı bir şey çıktı. Daha bunun arkası da var. Onu da göstereyim size. Üstüm başım da zaten ne oldu? Buramı da yırtmışım zaten. Güzel sarktı. Bunu da yeni al dedim arkadaşlar. Bayağı bir odun çıktı yani. Sonra şuradaki kavağı da kestim, içeri aldım. Tekrardan kışa hazırlık olsun diye odunu. Onu da hallettik. Annem de hala orada. Kapının önündekileri de kestim. Onları taşıyor. Ya 10 senedir bakımsız olduğu için arkadaşlar yani ağaçlar her yerden çıkmış. Sanırsınız yani orman. Onun için temizlemek zorunda kaldık. Mecburduk yani. Bence gayet de güzel oldu. Tertemiz oldu. Elmas geliyor. Benim anam. Anadolu kadını. Tam Anadolu kadını. Biraz onu çek. Yoruldun bana.
Aa, bu bir çirkin ki bunu uyanık hocam. Ken. Vallahi bunu iyi ki kesmişsin ha.
Pislik bunlar ya. Şey. Başa bela oldun.
Sürmüş git. Hiç sorma.
Aynen öyle.
Şöyle kapının önüne çekeyim. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Şöyle göster. Burayı da temizledik arkadaşlar. Hızarla da işim bitti. Komşuya teslim edeceğim bugün inşallah. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selametle.